Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ozan Yolcu, beş sıfır sekiz kanalına hoş geldiniz. Öncelikle dün paylaşmış olduğum videoya göstermiş olduğunuz ilgi için çok teşekkür ediyorum. Kanala henüz abone değilseniz lütfen abone olun. Abone olmayı düşünmüyorsanız da bu duyuruyu çok dikkate alarak abone olup olmama konusunda tekrar kendi içinizde sorgulamasını yapın lütfen. Çünkü en son duyurduğum konseptimiz, yani son videomuzda duyurduğum konseptimiz olan Arayan Bulur'un şartnamesini kendi içimizde netleştirdik. Öncelikle kanala abone olmanız gerekiyor. Kanala abone olduğunuzu bize göstermeniz de gerekecek. Bunların haricinde benim, Beyza'nın ve beş sıfır sekizin Instagram sayfalarını takip etmenizi sizden rica ediyoruz ve bunları da belgelemenizi sizden istiyoruz. Peki nasıl belgeleyeceksiniz? beş sıfır sekiz, yani İngilizce karakter olarak beş sıfır sekiz, bunu açıklamada paylaşacağım. at gmail nokta com arkadaşlar. Bu adrese tüm ekran görüntülerinizi bizimle atabilirsiniz. İsminiz, soy isminizle beraber. Ama bunlar yeterli mi? Değil. O figürü bulan ilk kişi eğer bunları yaptıysa figürle beraber video çekmesi gerekiyor. O videoyu da o mail içerisinde bizlere göndermiş olması lazım. Mailde gelebilmesi adına on beş megabaytı geçmeyecek bir boyutta olmasını rica ediyoruz ki mailde bizlere gelebilsin. Arkadaşlar ödülü şu anda açıklamıyorum. Çünkü bununla alakalı ayrıca bir video çekiyor olacağım zaten. Ve bu video içeriğinde hem ödülü duyacaksınız hem vereceğimiz tüyoları göreceksiniz. Böylelikle İstanbul'da bu ödülü erişebilmek adına nerelere gitmeniz gerektiğini, nerelerde nasıl aramanız gerektiğini anlamış olacaksınız arkadaşlar. O zaman çok fazla video uzatmıyorum. Çok kısa bir video çekmek istedim. O yüzden sizlerden ricamız, abone değilseniz şimdiden kanala abone olun. Sosyal medya hesaplarımızdan bizi mutlaka takip edin. Benim şahsi sosyal medya hesabım Ozan Yolcu. Sosyal medya hesaplarımızı açıklama kısmında paylaşıyor olacağım. Lütfen oradan kontrol ederek bizleri takip edebilirsiniz. Bizlere dilediğiniz mesajı atabilirsiniz ve bizlerle konuşabilirsiniz. Etkileşime girebilirsiniz. Bu yönden bir problem yok. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Göstermiş olduğunuz ilgiye ve alakaya çok teşekkür ediyoruz. Hızlı büyüyoruz. Çok mutluyuz. Bu şekilde büyümeye devam ettiğimiz sürece ve bizler de YouTube'a daha fazla bağlandığımız sürece hem konseptlerimiz gelişiyor olacak, hem sizlerle iletişimimiz daha da büyüyerek devam edecek. Hem de arayan bulur konseptimizdeki hediyelerin maddi veya manevi olarak dozajı artarak devam edecek. Amacım bu yönde zaten. O zaman bir sonraki içeriğimizde, bu konsept üzerindeki içeriğimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.